Suat Bey'in doğum günü. Kendisi için söyleyeceğim kısa bir tespitlerim olacak. Güler yüzlü, samimi, saygılı, yakışıklı, projeci. Ondan sonra öyle bir dostum olduğundan dolayı mutluyum. Doğum gününü kutluyorum. Sağlık diliyorum. Her şey dilediği gibi olsun. <laughs> Evet.
Merhabalar. Zarif, hassas, ince düşünceli, kibar, olduğu gibi olan beyefendi, iyi yürekli Suat Bey. Sizin için söylenecek aslında daha çok şey var. Sevgili Tülinciğimi ve sizi iyi ki de tanımışız. Aile, arkadaş, dost olmuşuz. Size ve güzel ailenize çok uzun, sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hep birlikte sevdiklerinizle beraber nice nice yaşlar diliyorum. Hep mutlu kalın.
Dostum Suat, iyi ki doğmuşsun, iyi ki arkadaşımsın. Nice mutlu senelere.
Amca seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun. Yanında değiliz bu sene ama kalbimizdesin. Seni çok seviyoruz.
Amca doğum günün kutlu olsun tekrardan. Nice yaşlar olsun. Seni seviyoruz.
İyi ki doğdun başkan, iyi ki doğdun başkan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Nice senelere.
Oh. Kardeşim, sevdiklerinle beraber, çoluğunla, çocuğunla, nice yaşlara. Allah sağlık sıhhat versin. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Sevgili Suat kardeşim, sevdiklerinle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu nice yılların olsun. Doğum günün ve yeni yaşın kutlu olsun.
Paşa.
Suat abi seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
Sevgili Suat, nice yıllara sağlık ve huzurla.
İyi ki doğmuşsun Suat'cığım. Nice senelere inşallah sevdiklerinle. Mutlu bayramlar.
Mutlu bayramlar. İyi ki doğdun.
Sevgili arkadaşım, doğum günü kutluyorum. Ailenle nice sağlıklı seneler diliyorum.
Nice mutlu yaşlara Suat.
Şömineyi nice uzun seneler amcacığım. Doğum günün kutlu olsun.
Nice mutlu seneler amca.
Bir özlü sözümüz, insanlar birbirini yaşatarak yaşarlar der. Bu güzel cümlenin hakkını vererek yaşayan tanıdığım en özel insanlardansın değerli kardeşim. Doğum gününü kutlar, sevdiklerinle birlikte ulaşacağın nice güzel yıllar dilerim sana. Hoşça kal, görüşmek dileğiyle Suat.
Başkan, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, güzel günler dilerim sevgili eşin ve çocuklarınla beraber. Koronavirüs sayesinde ancak böyle uzaktan seslenebiliyoruz.
Evet.
Canım eşimle beraber.
Suat Bey, ailenle, sevdiklerine nice mutlu yıllar diliyoruz. Sevgiler.
İyi ki doğdun başkan, iyi ki doğdun başkan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun başkan.
Sevgili başkanım, doğum günün kutlu olsun, mutlu olsun, huzurlu olsun. Seni seviyoruz. İyi ki hayatımızda varsın. Her zaman hayatımızda kal. Hiçbir zaman hayatımızdan çıkma. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Suat, sana yeni yaşında huzur, mutluluk, bereket diliyorum. Başarıların daim olsun. Sana Ay ailesi olarak buradan kocaman sevgiler yolluyoruz. Yakala.
Aldım.
Bay bay.
Sevgili Suat, hayatının her döneminde sağlıklı ve mutlu olmanı ve sevdiklerinle birlikte olmanı diliyorum. 50. yaşın kutlu olsun. Sevgiler ve iyi bayramlar. İyi ki varsın arkadaşım.
Mutlu yıllar Suat. İyi ki doğdun.
Suat'cığım, kardeşim, ailenle sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar dilerim.
Çok resmi olmadı mı Gürol?
Daha nasıl olabilir ki? Ha, şöyle olabilir belki. Suat'cığım, daha sağlıklı, daha mutlu, huzurlu yıllar dilerim. Oldu mu?
Suat abicim, canım abim. Tülin ablamla, prenseslerinle, sağlıkla, huzurla ve daha güzel günlerde nice mutlu yıllar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi seviyorum güzel ailem.
Suat'cığım kaç yaşındasın? Hala doğum günü kutluyorsun. Anlamıyorum ben seni. Yaş gelmiş 60'a, sonra ben tamamlayacağım onu da. Neyse. Doğum günün kutlu olsun dostum.
Sevgili kuzenim, sevdiklerinle birlikte nice nice mutlu, sağlıklı yaşların olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Şimşek ailesi olarak nice güzel yaşlar dileriz. Nice senelere.
Nice senelere.
Suat abi bay bay.
Bye.
Suat'cığım doğum gününü kutluyorum. Sevdiklerinle nice uzun ömürler diliyorum. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Merhaba Suat Bey, doğum gününüz kutlu olsun, her şey gönlünüzce olsun. İyi ki sizi tanımışız. Çok mutluyuz. İsteriz ki daha güzel bir zamanda bir araya gelseydik. En kısa zamanda görüşmek ümidiyle. İyi ki varsınız, sevgiler.
Hoşça kal.
Merhaba Suat Bey, doğum gününüz kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Kelimelerin gücüyle zamanı durduralım.
Doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Artık mumumuz da üflendiğine göre.
İyi ki doğdun Suat amca.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Suat amca olmadı ya.
Suat'cığım Ramazan bayramı mübarek olsun. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice yıllara.
Suat Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun. Sağlıkla, sıhhatle, ailenizle, sevdiklerinizle nice güzel yaşlarınız olsun.
Bazı insanlar vardır, Yaradan'ın yarattıkları içinde hep en özeldirler, hep en güzeldirler. Hayatımızda duruşları da hep en güzel yerdedir, hep en özel yerdedir. Onların hayatımızda sadece, sadece ve sadece var olduklarını bilmek bile bu dünyanın güzelliğine dair bir işarettir aslında. Sen de o çok çok özel insanoğullarından birisin. Bir insanın hayatına dokunabilecek en özel insanlardan birisin. İyi ki seni tanımışım. İyi ki senin gibi bir dost edinmişim hayatımda. İyi ki Yaradan bana böyle bir şans sunmuş. Nice yaşların olsun, sağlıkla, sıhhatle, aşkla, eşinle, kızlarınla, daha da genişleyecek ailenle. İnşallah seneye ve ondan sonraki senelerde çok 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 coşkulu bir şekilde kutlarız doğum gününü. Seni çok seviyorum canım arkadaşım. Doğum günün kutlu olsun.
Suat amca, bu videoyu izlerken yüzündeki o gülümsemeyi biliyorum. İşte o gülümseme yeni yaşında da suratından hiç eksik olmasın. Yaşın kaç olursa olsun her şeyin en güzeli seninle olsun. Sevdiklerinle, ailenle, bizlerle nice mutlu yıllara doğum günün kutlu olsun.
Hayat her zaman cömert davranmaz bize.
Tersine çoğu kez zalimdir. Her zaman aynı fırsatları sunmaz. Toyluk zamanlarını ödetir. Hoyratça kullandığımız arkadaşlıkların, eskitmeden yıprattığımız dostlukların, savurganca harcadığımız aşkların hazin hatırasıyla yapayalnız kalırız bir gün. Bir akşamüstü yanımızda kimse olmaz ya da olanlar olması gerekenler değildir. Hayat her zaman sana cömert davransın. Yanında olanlar her zaman olması gerekenler olsun. Doğum günün kutlu olsun sevgili Suat.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Suat, doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Suat'cığım merhaba, doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yaşlar diliyoruz, sevgilerimizi gönderiyoruz sana. Mutlu yıllar.
Suat abi doğum günün kutlu olsun. Nice hayırlı, huzurlu, mutlu yıllara inşallah. Her şey gönlünce olsun.
Suat abicim, doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar diliyorum. Sevdiklerinle, eşinle, çocuklarınla inşallah. Sağlıklı bir ömür diliyorum. Hoşça kal, Allah'a emanet ol.
Suat'cığım nice yaşlara, sevdiklerinle, ailenle, bizlerle birlikte sağlık, sıhhat, neşe, mutluluk dolu nice günler diliyorum. Seviliyorsun.
Suat amca iyi ki doğdun.
Suat Bey iyi ki varsın.
Kankim benim ya Atakan'ım.
Seni seviyoruz.
Suat abi doğum günün kutlu olsun. Nice senelere, nice yaşlara.
Suat abicim doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın gönlünden her ne geçiyorsa eğer sana fazlasıyla getirsin inşallah. Sağlıklı ve güzel günlerde kavuşmak dileğiyle seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
İnsanlar mesleklere benzer. Olgunlaştıkça ağırlaşır. Yıl 2011, Mali Müşavirler Birliği Derneği Zeytinburnu Şubesi'nde birlikte yöneticilik yaptık. Sen bu dernekte iki dönem başkanlık yaptın. Layıkıyla bu süreç bittikten sonra Mali Müşavirler Birliği Derneği Genel Merkezi'nde bizleri temsilen başkan yardımcısı olarak görevini sürdürmektesin. Başarıların daim olsun kardeşim. Bu süre içerisinde senin gibi bir arkadaşı, dostu tanımaktan mutlu oldum. Umarım bundan sonraki hayatımızda da yerimiz olur. Doğum gününü kutluyorum kardeşim. İyi ki doğdun.
Sevgili Suat abi, doğum günün kutlu olsun. Aslında sana patron diyerek başlamalıydım cümleye sanırım. Bu kelimeyi herhalde en çok kullanan elemanım bendim. Lise bittikten sonra iş hayatına atıldığımda çalışmaya başladığım ilk iş yeri senin bulunduğun muhasebe bürosuydu. İyi ki beni işe almışsın. İyi ki sizlerle yolum kesişmiş. Hayatımın bu döneminde sizlerle birlikte olmuşum. O günleri özlemle ve minnetle anıyorum. İnşallah bu yeni yaşında bizim ekibi toparlarsın. Bizleri yeniden bir işe al, toparla artık yani abi, zaman geçiyor. Yaşımız geldi geçiyor yani. Dört gözle bekliyoruz yıllardır. Bu yeni yaşında bunu yapmanı diliyorum senden. Nice sağlıklı huzurlu yaşlar abi.
İyi ki doğdun oğlum. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara ailenle birlikte huzurlu ve mutlu uzun yıllar dilerim.
Nice mutlu yıllar.
İyi ki doğdun enişte.
Allah Allah. Sen bunlara bakma. Orijinal eniştem benim. İyi ki doğdun. Nice senelere.
Seni seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun Suat. Ertelenmiş kutlamalar için çok hazırım.
Merhaba, bugün sana söylemek istediğim bazı şeyler var. İnsanlar hayatlarında bir şekilde birileriyle tanışır, dost olurlar. Bu tanışıklıkların, bu dostlukların bazıları çok kısa sürer, bazıları ömür boyu devam eder. Bazıları için keşke tanışmasaydık deriz, bazıları için de iyi ki tanışmışız, iyi ki tanımışız deriz. Sen benim için öyle birisin. Kardeşin olduğum için, abim olduğun için çok mutluyum. İyi ki doğmuşsun. Yeni yaşında sevdiklerinle, bizle birlikte sağlıklı, huzur, başarı dolu yeni bir yıl diliyorum.
İyi ki doğdun Suat abi. Nice mutlu yıllara.
Neresi çıkacak orası? Tamam. Milletvekili Suat abicim. Yeni yaşını en içten dileklerimle kutlarım. Siz böyle yeşilli, çiçekli, böcekli yerleri çok sevdiğiniz için ben de güllerin içerisinden sana bir doğum günü mesajı vermek istiyorum. Tüfek ailesi olarak seni çok seviyoruz. Mutlu yıllar diliyorum sana. Kendine iyi bak.
Mutlu yaşlar Suat Bey. Nice mutlu doğum günlerine. Hoşçakalın.
Sevgili amcacığım, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere yeni yaşın sana sağlık, mutluluk, huzur ve bol kazanç getirsin. Umarım her yeni doğan güneş yeni umutlar getirir. Ve ailenle, sevdiklerinle dolu dolu, mutlu, huzurlu yaşayacağın bir yıl olur. Seni çok öpüyorum. Doğum günün tekrar kutlu olsun. Nice senelere.
Suat abicim, doğum günün kutlu olsun. Sana güzel ailenle birlikte sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum.
Mutlu yıllar.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu nice yaşlar.
İyi ki doğdun Suat'cığım. İyi ki seni tanıdık. İyi ki hayatımdasınız. Mutlu yıllar.
Katılıyorum Suat'cığım. Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Kendine dikkat et.
Suat abicim, tüm ailenle nice mutlu senelere, bu şarkı da senin için.
Mutlu yıllar Suat. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Yapraklara, dallara, nice mutlu yıllara. Cümle alem hasta olsun, üflediğin pastaya. Mutlu yıllar Suat. Yeni yaşın kutlu olsun Suat. İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun. Tüm dileklerin gerçek olsun. Frambuazlı meyveli çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun Suat. Hadi üfle artık. Söndür şu mumları. Oo, ne güzel üfledin. Bravo Suat. Mutlu yıllar Suat.
Mutlu yıllar Suat abicim.
Ay çok güzel.
Evet, sonuydu bu.
Teşekkür ederiz ya. Altın.
Evet, şimdi konuklarımıza, sana video yollayan dostlarımıza bir cevap olarak konuşma bekliyoruz.
Evet. Öyle mi? Ya ilk defa bu kadar çok heyecanlanıyorum. Gerçekten bu kadar yıllar geçti. Ne güzel dostluklar, ne güzel kardeşler, ne güzel abiler kazanmışım. İyi ki varlar diyorum. İyi ki hayatımdalar diyorum. En büyük bugünkü dileğim bu dostluklarımızla, ailemle birlikte uzun uzun yıllarımız olsun. Sağlıklı, mutlu, her şeyin gönlümüzce olacağı uzun yıllar olsun. 5 yıl başkanlık yaptım. Bir sürü konuşmalar yaptım ama bu kadar heyecanlanmamıştım. İnanın ki çok duygulandım. Herkese çok teşekkürler ediyorum. Minnetlerimi sunuyorum. İyi ki varlar, iyi ki varsınız, iyi ki hayatımdasınız diyorum. Görüşmek üzere.
Ve